Şimdi kadraj bölümüne gelmeni istiyorum. Şimdi burada baktığınız noktada eğer takip mesafeniz azalıyorsa ve hızınız 20'nin altına düşüyorsa arkadaşlar mutlaka birinci vites almanız lazım. Ama araç 20'nin üstündeyse ve kişiler gidiyorsa ve sizin hızınız kesilmiyorsa vites düşürmenize gerek yok. Şimdi ne yaptım? Gazı bıraktım. Debriyaj boş arkadaşlar. Durmam lazım. Boşa almak demek debriyajın ve frenin, debriyajın ve gazın hiçbir önemi yok demek arkadaşlar. El freni çekildiyse frenle şu an müdahale edeceksiniz. Araba tamamıyla durdu değil mi arkadaşlar? Şimdi tekrardan 3 saniye kuralımız başladı. Ne yapıyoruz? Debriyaja basıyoruz. Arabayı birinci vitese alıyoruz. Debriyajı burada hissediyoruz. Bakın gene birin bir tık altına geldi. Hemen freni bırakıyorum. Gazla hemen destekliyorum. 1, 2, 3. Hızım 13'ü bulduğu zaman debriyajı bilekten bırakıyorum. Hemen ne yaptık? 2000 devri geçti. 2000, 2500 devirse vites değiştiriyorum. Gazı bırak. Debriyaj 2. Gazla devam et. Melih'ciğim buradaki şu pedal bölümündeki debriyajı çeker misin? Şimdi mesela vites atıyorum arkadaşlar. Sen çekme. Onu çek. Oraya çek sadece. Şimdi bakalım vites atarken ne yapıyorum? Debriyaj 3 mesela hemen çektim. Gördünüz mü arkadaşlar? Birinci viteste bu kadar hızlı çekemem. Mesela vites düşüreceğim şimdi. Gazı bıraktım mesela. Debriyaj 2. Bakın hemen kaldırdım. Debriyaj 3. Hemen kaldırdım. Birinci viteste biz arabayı yürütmek için 3 saniye kuralı yapıyoruz. Ama yürüyen arabada 3 saniye ihtiyacımız yok. Bunu lütfen notlarımıza ekleyelim.